1947'nin o soğuk sabahında Los Angeles polisi hayatları boyunca unutamayacakları bir manzarayla karşılaştı. Leimert Park bölgesinde belden kesilmiş genç bir kadının parçalanmış cesedi bulundu.
Beyaz bir kadın. Ceset iki bölümde incelendi. Karında yatay bir kesitten, ağzının her iki kenarından ve yırtılmanın olduğu yerden. Boyunda gözle görülür morluk yok.
Onun bedeni ikiye bölünmüş, vahşice kesilmişti. Polis bu kadar sistematik bir cinayeti ilk kez görüyordu.
Bir kız neden böyle üzgün duruyor?
Yok bir şey.
Gözünden yaşlar akıyor. Neyin var senin böyle?
Yalnızca kötü bir gün.
70'ten fazla kişi sorgulandı, bazıları suçu itiraf etti bile. Bazıları ünlü doktor George Hodel'ı suçladı.
Elizabeth Short'u sen öldürdün. Lorna ve Betty'nin oynadığı o porno filmi sen yaptın. O seti gördüm.
Evinin bodrumunda vahşet izleri vardı. Black Dahlia cinayeti hala açıklanamayan en karanlık suçlardan biri olarak tarihe kazındı.
Manzaraya inşa ettiği konut projesinde yardım ettim.
Hollywoodland.